Anne.
He.
Aa, benim odamda ne yapıyorsun?
Orada şeye bağlıydı.
Ha, ay şunu yüzüne tutmayı öğrenmedim, bana sürekli tavan seyrettiriyorsun.
İyi mi şimdi?
Evet, biraz daha aşağı. Göreyim o gül cemalini.
İyi mi, gördün mü?
Hmm.
Ne yapıyorsun, yemeğini yedin mi?
Yedim yedim.
Aman iyi.
Ha.
Başka?
Sen yedin mi? İyi misin yoksa?
Ben de yedim, çok iyiyim. Çorba içtim. Biraz köfte yedim bir tane. Şimdi meyve yiyeceğim. Kayısı çıkardım, biraz ısınsın.
Öksürüğün nasıl?
Kayısı yiyeceğim. He?
Öksürüğün, öksürüğün. Ay anne, o hasır sepetler filan vardı ya bende.
He.
Onların hiçbirini getirmiyorum. Onları Bodrum'a modruma, onları İstanbul'daki evine getiririm istiyorsan.
Nereye getireceğim?
İstanbul'daki eve istiyorsan o Bodrum'daki evi dolduramam o hasır sepetlerle.
He. Yok canım, Bodrum'da yer yok.
Ay yok yok yavrum. Yok.
Tamam.
İyi. Ne seyrediyorsun?
Yok. Ben de Master Şef'i hiçbir şey yok, şefe bakıyorum. Ne yapayım?
Aa, alıştın bak, ben sana alıştırdım.
He, alıştım senden valla.
Aa, iyi yavrum. İyi.